Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer çiftliğe geldik.
Ne?
Ama normal bir çiftlik değil. Yani bir gösterelim, horoz var. Mesela.
Şimdi buraya biz niye geldik onu bir anlat istiyorsan Kuzeyciğim.
Çünkü yani burada yumurta alabiliyorsun. Böyle market burası.
Ha, bio.
Evet.
Kuzey, bu tavşan ne kadar büyük ya.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Adı ne bunun? <laughs> Kuzey, burası böyle bir yer. Çok güzel değil mi?
Evet. Yani burası çiftlik ama burada market var. Orada hem her şey var yani muz gibi var görüyorsunuz. Ondan sonra süt var.
<coughs> Ay. Benim tabii burada alerjim başladı.
<laughs> Evet.
Değil mi? Buradan şimdi çok güzel yapmışlar burayı. Hayır, oraya giriş yok. Yasak oraya giriş. Bak gitti.
Evet.
Buralar çok güzel. Annen ne alıyor şimdi?
Yumurta, ekmek.
Bak şuradan markete giriliyor değil mi?
Evet.
Bu market de bio market.
Ya.
Evet.
Bir şey de söyleyeceğim.
Söyle.
Çocuklar orada yani orada
Zaman geçiriyorlar, oynuyorlar.
evet. Bir de Doğukan bugün çok güzel bir şey öğrendi. Bisiklete biniyor.
Ha, harika.
Doğukan bir bisiklete bin.
Bir şey söyleyeceğim. Bisiklete binmeyi bırak Kuzey. Şey yaptı ya, evden buraya bisikletle geldik.
Evet. Bir gösterelim.
Vay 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 vay.
Doğukan
Oraya gitme. Oranın içine girme Doğukan. Hayır hayır. Doğukan. <laughs> Buraya gel.
sadece biraz frenleyemiyor.
Onu öğrenecek.
Orada da böyle güzel çiçekler var.
Evet.
Kendi ekiyorlar.
Çok güzel ya. Şeyi de göstereyim mi Kuzey?
Orada kitap da var.
Şurayı da göstereyim mi? Şuranın harika bir yer değil mi? Tam böyle
Evet. Orada her şey un. Oradan alıyor.
buğday tarlası.
Evet, evet. Evet. Oradan hepsini alıyorlar ve kırıyorlar, kırıyorlar, kırıyorlar. Un çıkıyor.
Un yapıyorlar değil mi?
Evet.
Dur bakalım şöyle baksanıza şuranın güzelliğine. Şuradan da göstereyim. Şöyle. Evet, tam bu çiftliğin girişi. Kuzey, biz evden buraya bisikletle geldik değil mi?
Evet, yani çok uzak değil.
Ne kadar sürdü?
10-20 dakika falan.
Dokiş yola çıkmıyor babacığım. 15 dakikada geldik işte.
Doğukansız 10 veya 5 dakikada gelirdik.
Burası da çiftliğin girişi böyle değil mi?
Evet.
Evet. Annem bakalım neler alacak. Baksana çok güzel ya. Burası bir aileye ait. Burada hem çiftçilik yapıyorlar hem de yaptıklarını satıyorlar.
Evet. Bir de çok güzel yapmışlar. Ben de buraya ilk defa geliyorum sizin gibi.
Evet.
Sizinle de ilk defa paylaşıyorum.
Evet.
Yani Korona yüzünden maalesef herkes maske takması lazım.
Evet.
Yani herkeste maske var, çok kötü.
Evet.
Ama yani burası güzel yapmışlar. Mesela orada domuz var yani şimdi.
Nerede domuz var be?
Orada.
Oğlum o gerçek domuz değil ya.
Aa bak burada da şey var.
Oo, baksana şuna, kocaman bak Doğukan tavşanı gördün mü? Kocaman tavşan.
Bir de orada da oyun yerinde çok güzel bir şey var. Size de gösteririm onu.
Göster bakayım neymiş? Ben görmedim.
Orada traktör lastiği var. Ve traktör lastiğinden evet ondan şey yapmışlar.
Ha, onun içine şey koymuşlar.
Kum şeyi.
Kum havuzu.
Evet.
Ama bence gayet mantıklı Kuzey, değil mi?
Ya.
Ha?
Yani mesela o kullanılamıyorsa iyi bir şey.
Hı. Evet, çok güzel. Anne Kuzey Şşt, Doğukan.
Oradan da kaydım.
Söyle şunu. Doğukan. Söyledim sana girme oraya diye, değil mi? Annem bakalım çıkınca bir bakalım neler almış oldu mu?
Evet.
Tamam.
Zu Hause gleich.
Evet Kuzey Bey, ne alındı şimdi bir anlat bakalım.
Alındı yani.
Oo. Bir Doğukan'a bak Allah'ın aşkına.
Yemeye başlıyor.
Oh, aber die gebe ich schon zurück.
Bunlar kötüymüş.
Ja. Nee, die sind, braucht man nicht.
Şunu. Oo, domates.
Peynir.
Peynir almış.
Die gebe ich zurück. Lass das bitte.
Karnabaharlar.
Ich tausche die einmal um.
Karnabahar almış annen.
O bal. O çok güzel.
Bu çilek şeyi.
Balı.
Dann pack das schon mal
E
Reçeli oğlum, ne balı.
auf.
doğru.
Bu neymiş?
Kannst du essen später.
Ha, bu da sürmelik şey gibi böyle.
Salat.
Salam gibi. Evet.
Orada çok güzel kırmızı kırmızı çilekler.
O bakalım şundan bir tane. Al bakayım sen de ye. Sonra söyle bakalım nasılmış. Üstüne dökmeden.
Doğukan direkt saldırıyor.
Güzel mi?
Oo.
Afiyet olsun.
Gleich wieder da.
Bizim
Doğukan nasıl? İyi mi oğlum? Doki.
evde de var bunun aynısından.
İyi.
Çöp var mı burada?
Çöp.
Yaz.
Yani oraya atabilirsin, aynen öyle. İyi hadi bakalım Kuzey. Vallahi alışverişleri yaptık.
Bir tane yiyeceğim.
İyi hadi ye bakalım bir tane daha. O bizim değil oğlum. Onu elleme. O bizim değil babacığım.
Yani gösterdim. Bak hayvanlar geldi.
Tavuklara bak. Tavuklar da maşallah. Uuu, şuna bak Kuzey.
Demin öttüler.
Hangisi öttü Kuzey? Bu mu öttü?
Ya popoya bak.
<laughs>
İğrenç.
Baksana tavuk ne kadar büyük.
Saldırabilir mi? Aa orada da şey. Bak bak bak. <laughs> O kadar yavaş ki. Çok.
Şişkoluktan gidemiyor. Kuzey. Evet Kuzey, güzel bir tecrübe oldu. Alışveriş de yaptın. Harika.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.